Yıldırım Bey, bu C H P grubu bilgisi size yayın sırasında mı geldi, yayın öncesinde mi gelmiş miydi?
Yayın öncesinde vardı zaten. E, Salı günü yapılacaktı e, kapalı grup ama e, önce M Y K kendi içerisinde bir e, toplantı yaptı. Bütünlüklü bir hazırlık e, yarın kapalı grup yapılacak ama kapalı grubun ikili bir gündemi olacak. Bir Suriye gündemi olacak ama daha önce de e, parti içindeki milletvekili grubundan bir grup arkadaş parti içinde yaşanan sorunları da konuşalım diyorlardı.
Hı hı.
Bu gündem de muhtemelen eklenebilir. Burada kritik bir mesele var. MİT Müsteşarı Hakan Fidan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne geldi. Genel Başkanımıza bir briefing verdi. Fakat öyle
İbrahim Kalın.
Evet.
Öyle, Öyle anlaşı,
İbrahim Kalın. İbrahim Kalın.
Ki, Evet.
Hı hı.
İbrahim Kalın.
MİT Müsteşarı. İbrahim Kalın işte MİT Müsteşarı, başka yok. İbrahim Kalın geldi, bir briefing verdi. Öyle anlaşılıyor ki Suriye'deki gelişmeler hakkında hiçbir şey söylememiş. Suriye'deki gelişmeler MİT zaten önceden biliyor. Orada neler olacak, nasıl olacak, kimlere ne yaptılar, e, oraya e, giren araçlar, silahlar nasıl girdi, bunların tümünü MİT'in bilmemesi mümkün değil. Suriye'deki yaşananlar briefingde verilmediği için Genel Başkanımız Özgür Özel Kilis'te Esad'la görüşülmeli diye bir açıklama yaptı. Eğer bilgi sahibi olsaydı, bilgi verilmiş olsaydı e, Esad'ın artık, Esad'ın artık gündemde olmadığını, Suriye diye bir devlet var mı yok mu bu bile tartışılır.
açığa düşmezdi, evet.
Şimdi Suriye devleti var mı? Devlet kim?
Yıldırım Bey, Çok özür dilerim. Yani bilgi verilmese bile analiz de edilebilir. Yani oradaki gölge bakanlar, genel başkan yardımcıları, başta genel başkan bilgi verilmemesi buna bir gerekçe olamaz herhalde, değil mi?
Hayır, gerekçe olamaz ama MİT müsteşarıyla bizim konuşacaklarımız, MİT müsteşarı Türkiye'deki olası gelişmeleri, bölgedeki olası gelişmeleri ana muhalefet partisine devlet politikası olarak anlatması gerekiyordu. Şimdi bunu anlatmayınca diğer kısımlar tabii ki öngörü olabilir. Kaldı ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin, biraz önce de söyledim, Cumhuriyet Halk Partisi yirmi sekiz Eylül iki bin on dokuzda aslında bu bölgede bugün yaşanacakları tespit etmiş, çözüm önerilerini, atılması gereken adımları hem kendisi açısından hem siyasal iktidar açısından ortaya koymuş. Bunlar bile olabilirdi ama ne yazık ki bunların hiçbiri olmadı. Şu anda bizim Suriye'de muhatap olacağımız bir devlet var mı sorusunu kendi kendimize soralım. P Y D'nin bölgesiyle mi muhatap olacağız? H T Ş'nin bölgesiyle mi muhatap olacağız? ÖSÖ'nün bölgesiyle mi muhatap olacağız? Yoksa İsrail'le mi muhatap olacağız? Ya da bunların hepsini bir kenara bırakıp Rusya çekildi, İran çekildi, Çin çekildi. Amerika ile mi muhatap olacağız? Burada bizim muhataplığımız kiminle olacak? Bunların tümü aslında sorular. Bu sorulara hep birlikte yanıt üretmemiz gerekiyor.